Bakabilecek mi?
Başkanı, vakfımızın mütevelli heyeti üyeleri, Erzincan Üniversitesi'nden gelen saygıdeğer öğrenciler, öğrenci kardeşlerim, vakfımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim memnun kalmışsınızdır. Kız öğrenci yurdumuz ilk sizleri ağırladı. Bundan dolayı da mutluluk duymaktayız. Arkadaşlarımızla, Ersiyat Başkan yardımcımızla burada kahvaltıda birlikte olmaktan da onur ve gurur duymaktayız. Değerli öğrenci kardeşlerim, biraz sizlere Erzincan Kültür Eğitim Vakfı'ndan bahsetmek istiyorum. Erzincan Kültür Eğitim Vakfı 1993 yılında 54 tane Erzincanlı hayırsever paylaşımcı hemşehrimiz tarafından kurulmuştur ve kuruluş amacı eğitime katkı. Dolayısıyla 19 yıllık bir geçmişe sahip vakfımız, 19 yıllık süreç içerisinde kesintisiz olarak yüksek öğrenim gören öğrencilerimize burs olanağı sağlamıştır. Ama şöyle takdir ederseniz Erzincan Kültür Eğitim Vakfı bir yöre il vakfı. Bu Erzincanlı öğrenciler çerçevesinde burs olanağı sağlamıştır. Öncelikle şunu da bilmenizi istiyorum. Erzincan Kültür Eğitim Vakfı kamu yararına çalışan vakıf statüsü alma çalışmaları yapmaktadır. O zaman Erzincan sınırlarını aşacak, ülke genelinde yüksek öğretim gören öğrencilerimize burs vermeye devam edecektir. Evet değerli öğrenciler, Erzincan Kültür Eğitim Vakfı 19 yıllık süreç içerisinde 13.903 öğrencimize burs olanağı sağlamıştır. Bu bir rekor. Evet.
Yani Erzincan Kültür Eğitim Vakfı il vakıfları arasında Türkiye'de bir numarada en fazla burs veren vakıf ünvanına sahiptir. Ve bundan dolayı da 2008 yılında Yüce Meclisimizden Üstün Hizmet Ödülü almıştır. Bunun için de onurluyuz ve gururluyuz. Değerli kardeşlerim, bu arada burs hizmeti devam ederken öğrenci yurtlarımız, işte bu gece konakladığınız kız öğrenci yurdumuz, o aşağı yukarı 100-150 kişi kız öğrenciye hizmet verecek durumdadır. Hemen arkasından gene İstanbul'un en mütana güzel semtlerinden Şişhane, Beyoğlu'nda erkek öğrenci yurdumuzun da çalışmaları devam ediyor. Dolayısıyla biz vakıf olarak eğitime katkı yapmayı ön planda tutuyoruz. Siz geleceğimizin teminatı, gençlerimizin yetişmesi yolunda Erzincan Kültür Eğitim Vakfı katkı yapmaya devam edecektir. Değerli gençler, tabii yani sizler de belki Erzincan'da okuyorsunuz ama belli kurumlardan belki burs alan gençlerimiz olabilir. Ama biz orada bu yıl bir değişiklik yaparak Erzincan'da olmayan aşağı yukarı 50 tane öğrencimize de Kemaliye ilçemizde üniversitemize teşvik olsun diye 50 öğrencimize burs veriyoruz. Ama gelecek yıl inşallah bu statüyü alırız. Kamu yararına çalışan vakıf statüsünü sizlere Erzincan Üniversitesi'nde okuyan yabancı illerden gelen öğrencilere de burs olanağı sağlamaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Şu anda bizim vakfımızın Erzincan Üniversitesi'nde toplam 465 öğrenciye burs veriyoruz. Belki içinizde bilmiyorum Erzincanlı var mı üniversitede? Evet, bir görüyorum, iki görüyorum, üç görüyorum, dört, beş. Evet. Yani biz şimdi sizi burada hepinizi Erzincanlı kabul ediyoruz. Hepinizi Erzincanlı kabul ediyoruz. Üniversite rektörümüzle, üniversite yönetimiyle biz çok yakın ilişkideyiz. Onlara zaman zaman bazı istişarelerimiz oluyor. Üniversitemiz için, Erzincan'ımız için eğitim adına yapılması gerekenleri biz hiç vakıf olarak geri çevirmiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ben fazla zamanınızı almadan tekrar teşriflerinizden dolayı hepinizi kucaklıyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinizi kucaklıyorum, öpüyorum.
Değerli öğrenciler, Sayın Başkanımız zaten vakfımızın kuruluşundan bugüne kadar yapmış olduğu şeyleri kısaca anlattı. Bizler bu vakfın kuruluşundan beri Sayın Başkanımızla birlikteyiz. Biz Ersiyat olarak, Erzincan İş Adamları olarak vakfımızın yanındayız. Vakfımız Erzincan'ın gurur kaynağıdır. Bunun içerisinde tabii ki Sayın Ulaştırma Bakanımızın da çok büyük destekleri var. Erzincan'ın iş adamlarında tabii büyük destekleri var. Erzincan'ı il olarak düşündüğünüz zaman Erzincan ölçeğinde Türkiye'de bir numara. 2000 küsür öğrenciye burs vermekte. Bu nedenle vakfımız, başkanımızın da söylediği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de ödül almıştır. Vakfımızı yöneticileri ben şahsen kutluyorum. Sizleri de tebrik ediyorum. Safa geldiniz, hoş geldiniz. Erzincan'a selam götürün. Afiyet olsun.